Ben size ne getirdim? Bütün Ozmo serisini getirdim. Yiyelim mi? Tamam, ben de geliyorum. Hadi oturun bakayım. Oturun oturun oturun. Hadi bakayım şimdi hangisi kimin?
Aa, bu ne anne, bu ne?
Hadi alın bakayım, seçin içinden.
Anne bak. Bu.
Evet, Öykü senin hangisi?
Benim de bu.
Tamam. Senin hangisi? Seç bakalım. Ada. Bence çikolata seç, evet bence de. Öykü sen de seç şimdi.
Ben bunu istemiyorum. Bak.
<laughs> Onu gel.
Şurada.
Tamam.
Şurada.
Başka yine seç. Dur bakayım. Şimdi Öykü seçsin bir tane daha.
Bak.
Öykü de seç. Tamam. Aa, hepiniz aynı şeyleri seçtiniz.
<laughs>
Bir sürü ozmanız oldu ya. Ada gel gel buraya koy açalım.
Ben açayım.
Gel.
Ben açayım seni.
Tamam, hepsini getir getir buraya koyalım.
Önce ben açayım bir kapağını.
Tamam, hepsini getir buraya.
Önce ben kapağını açıyorum.
Tamam, aç bakalım.
Açtım.
Vay be. Öykü sen hangisini yiyeceksin?
Ben de bunu yiyeceğim.
Sen de mi onu yiyeceksin? Dur Ada gel açayım aşkım. Adanınkini açalım.
Aa, kapak. Kırmızı kapak. Yenge yenge, kırmızı kapak buldum.
Öyle de. <laughs> Uçtu.
Yenge açma korner.
Al bakalım bebek.
Anne.
Al bakalım bebek. Ada al.
Ben de bebeğim. Ben de bak, ben de bebek.
Sen de bebeksin evet.
Ben de bebek.
Sen küçük bebek, Ada büyük bebek. Açalım mı?
Yenge.
<laughs> Açtım.
Olmuyor.
Öykü. Bunu dolaba koydum ya ben, donmuş belki de. Sık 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 sık. Aa, niye öyle oldu kız? Ben sıkayım.
Yenge.
Dur bakayım.
Olmuyor. Oh, çıktı.
Çıktı. Ada gel seninkini de sıkalım.
Çıkmadı.
Vay be, çok güçlüyüm.
Dikit.
Hepsini açtım. Sen ne yapıyorsun Öykü?
Ben de açıyorum.
Böyle diye çek. <laughs> Dışarı değil, içeri doğru. Ada güzel mi?
Güzel.
Birazcık ben de yiyeyim mi?
Hı. Ben senin
Ay teşekkür ederim. Yok yok, şaka yaptım, şaka yaptım, yemeyeceğim. Siz ne yaptınız? Bıcı bıcı mı yaptınız?
Hı hı.
Bir de tulum giymişsiniz takım takım.
Ben çok ağladım.
Çok mu ağladın sen?
Ya.
Sen niye çok ağladın? Söyle bakayım. Öykü.
Hı.
Ada, Öykü ağladı mı? Niye ağladı? Niye ağladın? Niye ağladı kızım Öykü?
Ben de. Ne?
Başka ne yiyeceksiniz?
Başka da bunu yiyeceğim.
O şeker koması.
Peki dur, onu bitiyor önce bitireyim bir önce.
Aferin. Eğer doyarsanız, bak yere düşmüş kapağı. Eğer doyarsanız kapağını kapatın, tamam mı? Biri Adanın, birinin Öykü'nün kapağı. Değil mi? Evet.
Bu da benim. Bu da bu.
Evet, Öykü'nün kapağı.
Çok kötüyüm ya.
<laughs> Hatta dişlerin çikolata oldu. Bakayım dişine. Çok güzel temizlenmiş. Bakayım senin dişine. Çikolata olmuş. Çok komik ya. Siz dişlerinizi fırçalıyor musunuz?
Hayır.
Siz dişlerini fırçalıyor musunuz dişlerinizi? Nasıl fırçalıyorsun Ada?
Hayır.
Evet. Sen nasıl fırçalıyorsun Öykü?
Böyle
Evet, aferin. Hangi renk diş fırçası?
Pembe.
Senin ne renk Öykü diş fırçan?
Kırmızı.
Aa, kırmızı mı? Yo. Kırmızı değil ki.
Ne?
Beyaz ya senin diş fırçan.
Hı.
<laughs> Kırmızı mı?
Hayır.
Hangi renk?
Bak şimdi.
Evet.
Yanında.
Öykü onun adı ne?
Osmo. Osmo koy.
Ozmo Cornet, evet. Elindeki diğeri ne? <clears throat> Elindeki diğeri ne?
Osmo Cornet.
Hayır, o Ozmo Cornet değil ki. Onun adı ne? <laughs> Ne anladı?
Osmo.
Ben de bilmiyorum. Adı. <laughs> Öykü elindekinin adı ne?
Yenge bak. Ozmo. Yenge, yenge bak.
Ozmo. Aa, işte peki yerdekinin adı ne? Bunun adı ne? Bunun adı ne?
Biraz.
Ay, çikolatanın adı ne? Ay, okuyalım bakalım neymiş. Bunun adı Ozmo Fun'mış. Meslekler serisiymiş. Bu üzerindeki Aa, ne ki bu?
Yenge bak yenge. Yenge. Yenge bak. Yenge.
Aa, hepsi farklıymış. Efendim bebeğim. Meslekler.
Yenge, yenge bak.
<laughs> Dondurma mı yiyorsun? Bak şimdi bu Ozmo Fun Meslekler serisiymiş. Birisi ben bunu anlamıyorum ki.
Yenge.
Bu ne ki ya? Allah Allah. Ben anlayamadım ki bunlar ne ki ya? Kız bunlar ha üzerinde kıyafetlerden anlayacağız. Şimdi bu doktor. Evet, doktor bu. Bu doktor, bu ne? İtfaiyeci mi acaba?
İki kadar.
Olabilir.
Uçak.
<laughs> Ay, çikolata mı oldu bunlar?
Yenge uçak uçak.
Ha, pilot pilot.
Pilot.
Ha <laughs> evet. Pilotmuş kız.
Pilot. Pilot.
Vallahi da pilot. Evet. <laughs> Aferin sana.
Benim.
Bunun adı ne?
Ne benim?
Ozmo Cornet fındıklı.
Benim nerede?
Senin de orada. Bak. Git getir. Al kal, sen de kal. Ay. Sonra başka ne vardı? Bunun adı neymiş bakayım kızım? Bunun adı Ozmo Cream. Evet.
Benim de Osmo koy.
Cream. Al.
Yala yala yala. Heh. Çok güzel değil mi? Sıkayım mı aşağıdan, ver yardım edeyim sana.
Ben de yap.
Dur ben yapayım.
Yap yap yap. Yap yap. Ya.
<laughs> Şaka yaptım. Aç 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 ağzını. <laughs> Neredeyse ben yiyecektim değil mi? Çok komik. Hadi görüşürüz Öykü Toş. Bye bye. Bye bye. Bye bye yap kızım.
Bye bye.
Bye bye.
<laughs>